Merhaba arkadaşlar, ben Alfa. Bugün sizlerle beraber yeni bir videodayız arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Steam yaz indirimlerini inceleyeceğiz. Ee, bugün yaz indirimlerinin birinci günü. Ayın yirmi üçünde saat sekizde e, yeni indirimler gelmişti. Yani yirmi sıfır sıfırda artık yaz indirimlerine girdik. Yaz indirimlerinin birinci gündeyiz. Ben de bu videoyu e, saat bir buçukta çekiyorum ve ayın yirmi dördü bugün. Yaz indirimlerinin birinci gününü bu geceden bir inceleyelim isterseniz. Ee, evet, alınabilecek oyunlar, daha fazla indirime girebilecek oyunlar, onlardan bahsedeceğim. Ee, oyun tarzlarını siz daha çok oyunun içine girerek zaten inceleyebilirsiniz. Ben böyle ufaktan bir e, girişmeye başlayayım. Şimdi Call of Duty'ye hiç girmeyeceğim. Ee, zaten Call of Duty pahalı oyun. Yani bayağı pahalı bir oyun Steam'de. Ama Call of Duty üç Black Ops üç yüzde elli indirimde alınabilir. Bence almalısınız eğer güzel bir bilgisayarınız varsa Call of Duty Black Ops üçü. Ee, evet, N B A iki K on altı kesinlikle alın. Kesinlikle alın. Gerçekten bu oyunu seviyorsanız, yani bu basket oyunlarına hayransanız bu oyun kaçırılmayacak nitelikte bir indirimde. yüz kırk liradan yirmi yedi liraya, ben daha ne diyeyim, yüzde seksen indirim, zaten daha fazlasına girmeye, ben girmeyeceğim diyen oyunlar arasında. Payday iki aynı şekilde, e, daha fazlasına girmeyecek bir oyun. En fazla bu kadar indirime giren bir oyun. Aynı şekilde arkadaşınıza çok saran bir oyun. Özellikle de, e, bunun D L C paketleri var. D L C paketiyle beraber indirime girdi. D L C paketine de göz atabilirsiniz. E, buraları geçiyorum. altmış seconds, yani yüzde elli indirim. Orta derece. Yani, e, dokuz lira verilecek bir oyun değil açıkçası. Aynen. Her neyse, gelelim şimdi çok satanlar listemize. Doom oyununun bir kere devrim nitelikli bir indirime girdiği söylenebilir. Oyunun yeni çıkmasına rağmen ve Steam'de aralıksız olarak satışı yapılmasına rağmen yaz indirimlerinde yüzde kırk indirime sokulmuş bu oyun. Kesinlikle alın. Daha fazlasına girmeyecek bir oyun. G T A beş yüzde elli indirime girebilir. Zaten, e, yoksa da alabilirsiniz. yüzde elli indirimle yüzde kırk arasında aşırı bir fark yaratmaz diye planlıyorum. Fallout dört yüzde ellide kalacaktır. Witcher üç yüzde elliden fazlasına girmeyecek bir oyundur. Stardew Valley yüzde elli indirimle bir sürpriz yapabilir diye planlıyorum. A iki Survival World yüzde kırk beşten fazlasını yapmayacak bir oyun. Aynı şekilde, e, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Eğer tek kişi oynayacaksınız bu oyunu önermiyorum almanızı. Tek kişi saran bir oyun değil çünkü. E, C S G O, hani C S G O yüzde ellinin altına inecek bir oyun değil ama bir kere bir sürpriz yapmıştı bize, yüzde yetmiş beşe girmişti ve, e, yedi lira yetmiş beş kuruş. Sanırım aynen öyle bir fiyat olmuştu. Ama o sürprizi bence çok, e, fazla beklemeyin. Çünkü bu ortalama iki, aynen iki yıl yaz indirimi önceydi. Yani iki yıl önceydi. Bilmiyorum, belki yapabilirler ama yüzde elli on iki liraya almak da güzel bir fiyat açıkçası. Rocket League yüzde elli olur. Bence büyük ihtimal olur. Şimdiden acele etmeyin.
Bunun dışında Tomb Raider'ın yeni oyunu. Ee, bunun hakkında çok yorum yapmayacağım. Belki sokarlar, belki sokmazlar. Emin olmadığım oyunlar arasında. Yeni çıkan bir oyun yüzde on. Yani bunu bence yüzde yirmi beşe ya da yüzde yirmiye yapabilirler. yüzde on e, birazcık az kalmış bir indirim. İlerleyen günlerde bunu yüzde yirmi görebilirsiniz. Yeni çıkan bir oyun. Arma üç kesinlikle alınması gereken oyun. Eskiden yüz yirmi liraydı ve yüzde elli indirimlerde altmış lira olan oyun. Ee, artık yüz lira yapmışlar oyunu ve yüzde elli indirimde elli liraya düşmüş. Kesinlikle alın. Benden size demesi, çok güzel bir oyun kendisi de. Ee, beklemenize gerek yok bu oyunun indirimi için. Büyük ihtimal girmeyecektir. on liranın altına geldik. Outlast bir kere oynamayanlar için hani ve e, Steam'den oynamak isteyen arkadaşlar için, hani ben torrent indirmiyorum, kullanmıyorum diyen arkadaşlar için iyi bir fiyattan, daha fazlasını ineceğini zannetmiyorum. Hotline Miami, bu da güzel bir fiyatta, yüzde yetmiş beş indirim. Aynı şekilde Speedrunners da o şekilde. Mirror's Edge'de gayet güzel bir indirimde. E, Terraria daha fazlasına girecek bir oyun. Bekleyin. E, Garry's Mod daha fazlasına girmez diye planladığım oyunlar arasında. E, This War of Mine daha fazlasına girmez. Payday iki dediğim gibi daha fazlasına girmez. Portal iki daha fazlasına girmez ve Left dört Dead iki zaten daha fazlasına girmez. Ee, evet bunları da bu şekilde incelemiş olduk. Şimdi yirmi lira altına geldik. Evet. Şimdi eh, pardon geldim. Şimdi Rust oyununa bakalım. Rust oyunu yüzde elli indirimde. Bu oyunun ben bu kadar büyük indirime girdiğini e, görmemiştim. Yani kesinlikle alınması gereken bir oyun. Daha fazlasına girmez. Rocket League daha fazlasına girer demiştik zaten. Bunları atlıyorum. Ee, Undertale girebilir. Girebilir. yüzde elli olabilir. Skyrim kesinlikle almayın. Daha fazlasını, fazlasına girecek. Her yaz indiriminde aynı bahane, yüzde elliye sokuyorlar. Sonra yüzde seksen beş falan olabiliyor bu. Bunu bekleyin. Ee, yedi Days to yedi Days to Die. Aynen. seven Days to Die daha doğrusu. Ee, yani girer ya. Yo, girmez aslında. Arada kalınan bir oyun, bilmiyorum. The Forest daha fazlasına girebilir. yüzde kırk olur. Olur olur. Yaparsın sen. Tamam. Başka da BioShock Infinite yüzde yetmiş bir artıştan fazlasına girmiyor zaten bu oyun tarzları. Ee, popüler yeni çıkanlar falan. Ee, şuradan incelemeye kalkalım bir de. Witcher üçün daha fazlasına girmeyeceğini zaten söylemiştik. Stardew Valley'de e, beklenmesi gerektiğini söylemiştik. E, Metal Gear Solid. Bu oyun zaten hani Nvidia kartı kullanıcılarına verilmiş bir oyundu. Ekran kartı kullanıcılarına bedava verilmişti. Daha fazlasına gelebilir indirime. Yani bekleyin derim.
Ee, aynı şekilde bu oyunu da kesinlikle almanız lazım. Daha fazlasına girecek bir oyun değil. Ee, Dishonored'ı geçiyorum. Just Cause üç yüzde elli indirimli alınabilir arkadaşlar. Daha fazlasına girmez. Yeni bir oyun çünkü bu da. Hmm, başka bakalım arkadaşlar. Yani Assassin's Creed'leri atlıyorum. Onlar e, kendi aleminde takılsınlar. Borderlands iki daha önce hiç oynamadım. İnanın hiç oynamadım. Ama sürekli yüzde yetmiş beşte gördüğüm bir oyun. yüzde yetmiş beşten daha fazlasına e, düşeceğini zannetmediğim oyunlardan. Call of Duty Black Ops üç gördüğünüz gibi yüzde elli indirimde, daha fazlasına inmez. Alın derim ben size. Ee, evet. Minecraft Story Mode yüzde elli indirimde. Yani oyun e, fena değil ama bir yirmi lira verecek bir oyun da değil yani. Atlıyorum o yüzden. Yani Story modu Minecraft'ın. Civilization beş. Civilization altının yeni trailerları ortaya çıktı. Yani bu ne demek oluyor? Bu oyunu yedi buçuk liraya göreceğiz arkadaşlar. yüzde seksen beş indirime sokulacak bir oyun. Bekleyin. Euro Truck Simulator iki yüzde seksen beşe girecek bir oyun. Sürekli de giriyor zaten her yaz indiriminde. yedi buçuk liraya olacak. Bekleyin arkadaşlar. Ee, başka bakalım bakalım bakalım. Gene bu Don't Starve Together bekleyin. Daha fazlasına girecek. Evet, başka da Sniper Elite üç. Evet, güzel bir indirimliymiş. Bakın yüzde seksen indirimde on beş liraya düşmüş. Alınabilir. Daha fazlasına girmez. DayZ her yaz olduğu gibi bizi hayal kırıklığına uğratıyor ve gene yüzde on beş yazısını görüyoruz. Bu daha fazla inmiyor. Bu oyun neden böyle? Bu oyun ne ki bu kadar pahalı? Ben anlamıyorum. Ee, artık e, girer mi girmez mi, çok büyük bir sürpriz yapar mı bize DayZ? Hiç belli olmaz. Bakalım. Ama şu anda atlıyorum çünkü geçen yaz aynısını yaptı. yüzde on beşin altına inmedi DayZ oyunu. Ee, başka bir oyun bakılmaya değer. Witcher iki eski bir oyun. yüzde seksen beşten fazlasına girmeyecek bir oyun zaten, az çok tahmin edersiniz. Far Cry Primal yüzde otuz beş daha fazlasına girebilecek kapasitede bir oyun. Ee, oyun yeni ama bence bir yüzde kırk olabilir. Abi yüzde beş indirimi de artık ne kadar iyi takıyorsunuz o da ayrı bir konu. Ee, yüzde yetmiş beş indirim Saints Row dört güzel bir indirim alınabilir. Zaten altı liraya düşmüş. Far Cry üç var burada. Başka. Evet. Sanırım her şey bu kadar arkadaşlar. Evet, e, dediğim gibi arkadaşlar indirimler bu şekilde. Eğer bunu e, her şey her gün yapmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Her gün size bu şekilde her yaz indiriminin her gününde bu şekilde bir e, inceleme videosu yapabilirim. Tekrardan izlediğiniz için ve e, artık like attıysanız like attığınız için de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.